Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, teyzenizin önünde bir şey yok. Teyzemiz bize ne örecek? Teyzeniz size halkanın nasıl yapıldığını size gösterecek. Bu halkayı gördüğünüz zaman, teyzeniz örüp de size gösterdiği zaman ben inanıyorum ki siz bir daha hazır halka almazsınız. Hazır halkaya da para vermezsiniz. Çünkü hazır halka sert oluyor. Tamam, düzgün durabilir, yuvarlak durabilir ama sert. Şimdi teyzeniz yaptığı halka hem yumuşak, hem kullanışlı, hem güzel, hem de paranız harcanmayacağız bir halka gösterecek size. Ama halkaya başlamadan önce sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Kanalımda abone olup videolarımı seyretmenize ihtiyacım var. Yorum yazmanıza ihtiyacım var. Biliyorsunuz teyzenin başına geldiğini. Gerçekten tamam, sizlerle video paylaşabilirim. Siz ne kadar olsa gülerek, sevinerek şu videonun başına geldiğimi biliyorum ama hep içim bir bürük ve aklımdan hiç gitmiyor. Çünkü öyle kolay değil. beş yıl boyunca çabala, uğraş, göz nuru dök, bir yere kadar gel, ondan sonra biri çıkacak ve elinden alacak. Hiç kolay değil. Gerçekten hiç hiç kolay değil. Ama bu başıma geldi. Ama sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Bunu içtenlikle söylüyorum. Destek ederseniz çok çok sevinirim. Ha, videomu sonuna kadar seyrederseniz, sesimi duymak istemiyorsanız kapatın sesi ama video dönsün. Çünkü dört bin saat olması gerekiyor ki YouTube bana reklam versin. Şu anda ben bin dört yüz mü bin dört yüz elli öyle bir şey saatim, daha orada çok var. O yüzden sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Hanımlar, Allah şükürler olsun ya Rabbim. Şimdi biliyorum ki evlerinizde kazak ipi var. Şöyle iki kat veya üç kat kazak ipi kalın olsun. iki kat veya üç kat üst üste koyup Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Ve zincir çekelim böyle. Bakın böyle zincirimizi çekeceğiz.
Kalın ip olsun. iki veya üç kat üst üste koyarak şöyle teyzeniz bunu biraz ilerlesin. Tekrar sizlerle beraber, zaten zinciri biliyorsunuz. Şöyle. Şimdi teyzeniz biraz ilerledi. Siz üç parmağınız böyle bakın, üç parmağınıza göre zincir yapın. Ve hemen şuradan bağlantısını yapıp, bakın şuradan bağlantısını yapıp bir tane de zincir ve buradan kesin. Bakın şöyle. Buradan kesiyorsunuz. Şöyle halkanız. Şimdi herhangi bir ip. Siz hangi rengi istiyorsanız, hangi rengi seviyorsanız. Ekseri de bence beyaz yapın. Şimdi teyzenizin yanında hemen şu renk vardı. Siz dediğim gibi ekseri beyaz yapın. Bakın şuradan başladık. Siz beyazdan başlayın. Bakın. Sıkı iğneyle bunun etrafını böyle sıkı iğneyle tamamlayın. O kadar güzel halka oluyor ki siz bunu yapın, teyzenize dua edersiniz. Böyle tamamlayalım böyle. Şimdi şöyle teyzeniz biraz ilerledi bakın. O kadar kullanışlı, o kadar güzel oluyor ki zaten siz bir yapın, eminim bir daha gidip de halka almazsınız. Çünkü halka çok sert oluyor. Güzel olabilir ama sert, kullanışlı hiç değil. Ha, teyzenizin halkası vallaha ah, bakın. Neyi eksik? Hazır halkadan. Daha kullanışlı. Şöyle de yapacağız. Bir zincir ve keseceğiz ipini. İpini keseceksiniz. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi sert olsun içindeki ip. Şimdi teyzeniz azıcık da bir kenarı hani örgü şeyi süsleyeceksiniz ya, kenar oyası öreceksiniz ya. Şöyle teyzeniz birazcık da olsun şuradan. Şuradan hemen bakın, o kadar yumuşak ki, o kadar güzel ki. Siz boşuna gidip de hazır halka alıyorsunuz. İki kere şuraya batırıyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Dördüncü yuvamıza iki kere kenar işlemesi yaparsanız. Zaten teyzenizi takip ediyorsanız hemen hemen tüm şeyi, liflerin kenarı bu modelden örüyor.
Bir tane zincir. Bakın. İki kere aynı yere. Bir, iki, üç, dört. İki kere de buraya kapatıyorsunuz. Şöyle. Hemen onun üstüne bir tane fıstık kapatıyorsunuz aynı yere. Bir zincir. Bakın hemen yanına bir, iki, üç, dört. Dördüncü yuvamıza. Siz bu bunu yapın, sonra dersiniz ki teyze Allah razı olsun ki şunu bize gösterdin. Ne gidip de hazır halka alıyorsunuz, hem sert hem paranız gitmesin. Bakın şöyle kenar işlemesini de teyzeniz böyle örüyor. Zaten beni takip edenler biliyorlar onu. Seviyorum ben bu kenar işlemesini. Yani bu model hemen hemen her modelin kenarına güzel gidiyor bence. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Gerisi size kalmış. Şöyle hoşuma gitti vallahi yapmaya. Çünkü çok da güzel. Gene aynısı. Bakın bir buraya, bir de oraya kapatıyorsunuz. Son fıstığımızı da yapalım artık. Teyzeniz kapatsın. Şöyle. Kenarda böyle işlersiniz. Modelleriniz, halkanın güzelliğine bakın. Tabii şuradan kopartacaksınız. Teyzeniz şimdi kopartmıyor. Çünkü her halkaya bence altına beyaz yapın. Beyaz yaptığınız zaman daha güzel oluyor. Üstüne de istediğiniz gibi işlersiniz. Yani şimdi hanımlar teyzenize yazın. Bunun hazır halkadan ne eksiği var? Bakın şöyle. Hazır halkadan bence daha güzel, daha kullanışlı. Hem paranız da kalsın, ekmek paranız cebinizde kalsın. Bence gidip de hazır halkaya vermeyin. Şöyle tekrar tekrar gösteriyorum. Çok güzel, çok hoş. Şöyle nasıl? Şöyle beyazın üstüne koyarsam daha güzel görünüyor. Çünkü renkli yaptığım için. Şöyle uzaktan bir de teyzeniz yakınlaştırsın.
Bakın şöyle. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Şuradan işliyorsunuz. Zaten şuralara kadar işliyorsunuz şöyle. Ondan sonra da modelinize birleştiriyorsunuz. Dediğim gibi gidip de hazır halka almayın. Teyzenizin güzeller güzeli halkasından yapın. Hanımlar, başınızı ağrıttıysam hakkınızı helal edin. Teyzenizi desteğinden mahrum etmeyin. Desteklerinize ihtiyacım var. Videolarımı açın, sesimi kapatın. Biliyorum başınızı çok ağrıtıyorum. Sesimi kapatın ve video dönsün. Çünkü dört bin saate gerçekten ihtiyacım var. Gerçekten. Bunu içtenlikle söylüyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sakın gidip de hazır halka almayın. Teyzenizin güzeller güzeli halkasına bakın. Bundan örün ve teyzenize dua edersiniz. Halkanızın paranızı da cebinizde kalır. Hem kullanışlı, hem güzel, hem de yumuşacık. Yani altındaki ip, bakın altındaki ip şey olsun, kazak ipi olsun. Tekrar tekrar sizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu halkayı örmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bakın şöyle.